Hadi mamam hazırla bana.
Sen ayakları uzat.
Hadi mamam hazırla. Tamam, uzattım. Hadi.
Ayakları uzat. Uzat.
Uzattım. Ha. Hadi bakalım mama hazırla.
Hayır yap.
Hadi bakalım.
Bir yapma.
Tamam Aras'cığım, hadi bebeğim.
Destek yap.
Aa, tamam, yapmayacağım. İyileştim ben. Sen beni iyileştirdin. Şimdi biraz da karnım acıktı. Biraz bana patates, hamburger, ayran. Başka ne vardı?
Sana patates.
Bana patates getir bakalım.
Aya patatesler var burada.
Aa, patatesler varmış burada. Ama bu az.
Hadi.
Benim bununla karnım doymaz. Biraz daha patates koy.
Biraz patates.
Biraz daha patates koy bakalım. Hadi neler varmış orada bakayım. Evet. Başka?
Başka yok, bitti.
Hayır, bir tane daha var.
Tane da yok, bitti.
Bir tane daha var orada bebeğim.
Aa, burada bir tane daha yok.
Evet anneciğim. Hadi onu da koy. Şimdi getir bakalım bana patates.
Geldi.
Teşekkür ederim.
Ayı. Elinde al, elinde.
Tamam, elime alıp yiyorum. Patates yiyorum.
Şimdi
Şimdi evet, şimdi hamburger yapalım.
hamburger.
Nasıl yapıyoruz bakalım hamburgeri? Bak bakalım nasıl yapıyormuşuz.
Anne, peki bakayım mı?
Evet. Bakıyorum. Evet, marulu da koyuyoruz. Ötekini de hardalı da koyalım.
Da bu koymaz.
Olmaz mı önce?
Bu koyalım bu.
Tamam, onu koyalım. Tamam, hazırla bakalım bana.
Şimdi bu.
Aferin, harika oldu.
Şimdi bunu da çıkayım.
Evet, ketçap da dök üstüne. Dök, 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 dök.
Üstüne döktüm.
Evet, üstüne döktün. Çok güzel oldu.
Üstüne döktüm.
Üstüne mi döktün?
Hadi değiştirelim.
Tamam, değiştiririz. Sen bana önce mamamı ver.
Hadi ceketelim.
Karnım çok aç. Göbüşüm çok acıktı. Senin de mi acıktı?
Evet, karnı acıktı.
Karnım acıktı. Ah!
Hadi sen ben mamam yok.
Ben sana vereyim. Tamam. Yat bakalım oraya. Hepsini getirdim. Al bakalım sana hamburger. Ay çok acıkmış, çok. Nasıl yedi? Aferin. Biraz da ayran içelim.
Bitirdim. Bitirdim.
Bitirdin mi? Biraz da ayran içelim.
Aa, hamburger döküldü.
Ay, hamburger döküldü. Şimdi ben onu bir daha yaparım, tamam mı? Ayranını da içtin mi?
Evet, bitirdim ayranda.
Bitirdin. O zaman biraz da patates vereyim ben sana. Biraz da patates ye bakalım.
De.
O ama neden çıkardın?
Ah, neler yapıyorsun? Hii, çıkarma patatesi ağzından.
A.
Doydun mu?
Duydum.
Ay, ayran döküldü.
Kitapta istiyorum.
Tamam, patateslere dökelim biraz ketçap, olur mu? Şıkır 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 şıkır. Döktük. Şimdi bir daha al bakalım. Patatesleri de ye. Hadi bakalım. Aferin.
Ne?
Ham. Aa, göbüşün doymuş bence. Doymuş mu göbüş?
Ne?
Aa, doymuş. Bunu çıkaralım. Hamburgeri şimdi biraz da ben yiyeyim.
Patates istiyor.
Ay, hamburger gene döküldü Aras Berk. Hamburger düştü.
Patates istiyor.
Ne istiyorsun?
Patates istiyor.
Ketçap da dökelim üstüne. Böyle. Döktük. Hadi bir daha hamburger. Ay, hamburger gene düştü ya. Aa, bu hamburger neden durmuyor ki? Al bakalım sana hamburger. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Çok güzel.
İstiyor. İstiyor.
Çok güzel yedin. Aferin sana. Şimdi tatlı zamanı. Tatlı zamanı geldi mi?
Patlaması geldi.
Tamam, bekle beni, tamam mı? Şimdi sana tatlı getireceğim. Şimdi tatlı zamanı. Aras Berk'in tatlısı geldi. O ne? Aa, o ne? Ozmo.
Abası bitirdim.
Hepsini bitirdin mi? O neymiş? Bir bakabilir miyim?
Ben yiyeceğim ben bunu.
Hayır, sen onu yemeyeceksin. Beraber yiyeceğiz.
Ama ben yiyeceğim.
Aa, Aras Berk, bu neymiş böyle? Ozmo. Çok güzel bir şey.
Ben bunu yiyeceğim.
Sen yiyeceksin onu.
Hadi ve içeceğim ben.
Tamam, aç bakalım hadi.
Sesi mi?
Sen açamıyor musun?
Sen aç bakayım.
Sen aç bakayım. Sen bana yardım et. Beraber açalım.
Sen bana lafını kapat.
Tut. Dur bakalım nasıl yiyoruz. Nasıl açılıyor bu acaba? Bir şey. Hii, sen onu nasıl yiyorsun? Ay, çok güzelmiş.
Güzel mi?
Tatlı mıymış o?
Hı.
Hı hı. Biraz da benimle paylaşmak ister misin? Ozmo'yu benimle paylaşır mısın Ozmo'yu?
Hı.
Ama lütfen. Biraz bakayım, gözleri mi var onun? Bakayım bir göster bana, gözleri mi var? Aa, gözleri varmış, çok güzelmiş değil mi?
Ağzına bak ağzına.
Hadi bir de bay bay yapalım mı bir daha? Bay bay, afiyet olsun.